Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün polis oyunuyla yine karşınızdayız. Gördüğünüz gibi bir tane bayan bir karakterimiz var. Arabamızda bu sefer sedan yaptım. Jil değil de sedan al- alalım istedik. Ee, şimdi bir olay olmuş. Bize direkt anons geçtirdi. Ee, ama olayın ne olduğuna dair pek bilgimiz yok. Şimdi olay yerine gittiğimizde detayını öğreneceğiz arkadaşlar. Böyle iç kısma geçelim. Yine radarı açalım mı? Ne diyorsunuz? Ne olur ne olmaz. Radarı da açık bırakalım da eğer bir sorunlu araba geçerse karşımızdan hemen yakalayalım. Şöyle sol tarafa gidelim bakalım. Umarım olay ciddi bir şey değildir ya. Şöyle siren açalım ara ara da polis geldiği belli olsun. Çarp, çarp mı değilsiniz, çarp mı dersiniz artık bunu ne derseniz. Evet, burada duruyor adam ama böyle inelim arabadan. Neyi varmış burada? Neyi varmış? Hiçbir şey yok. Allah Allah. Adam kayıp mı oldu? Bunu bir sorgulayalım bakalım. Şşt, gel bakalım, gel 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 gel, dur dur. Emirler. Böyle. Üstünü arayalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Yok, bunda bir şey yok. Allah Allah. Bir şey yok gençler. Biz hemen gidelim tekrar. E, bizi niye buraya getirdik o zaman? Şu an için yollar temiz duruyor. Ha? Şu araba neyin nesi? Ha. Fren lambasıymış ya. Tamam, yeni bir görev kabul ettik. Bakalım. Silahlı bir kişi varmış. Oy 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 oy. Çekil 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 dostum, çekil çekil. Sana dur demedim, tamam çekil. Hemen olay yerine hızlıca gitmemiz gerekiyor gençler. Ahan da yanlış yere girdik. Hızlı gitmek istersek böyle olur işte. İnşallah çıkış vardır. Ahan da çıkış yok. Çabuk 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 çabuk. Buradan sirenimizi de açalım.
Öyle gidelim ya. Yanlış gittik ama yapacak bir şey yok. Uy, uy. Bugün niyeyse süremedim arabayı ya. Allah Allah. Çekilin dostlar, çekilin çekilin. Silahlı bir kişi yargı dağıtmaya çalışıyormuş. Sireni kapatalım. Allah, adama vurdum sireni kapatalım derken. Sireni kapatmak da ayrı bir dert gençler. Yani siren çok uzun süre kaldığında izleyicileri rahatsız ediyor. Onun için çok siren açmak istemiyorum. Neredeymiş bu adam? Burada mıymış? Neyse şurada inelim ya. Çaktırmadan. Bakalım neredeymiş. Silahımızı da alalım. Adam orada. Neyse şöyle. Üt, üt, hemen sıkacak. Bak bak bak. Biz şey alalım. Ya benim buraya geldiğimi nereden biliyorsun? Elektrik silahı sıkalım şuna. Sıkmadı niye? Vur! Vur lan ona. Vur lan. Kimlik iste. Tamam. Sen gel bakalım buraya artık gel. Bir şey yokmuş gibi de daha hareket yapıyor ya. Sen kelepçeye ye bakalım. Hı. Sen polis memuruna ateş ediyorsun değil mi? Şimdi sana bir de şöyle bir ateş edelim diyeceğim de sıkmıyor. Heh. Tamam. Elektriği yedin, kendine gel bakalım şimdi. Heh. Gel bakalım sen. Ee, koluma girsen. Gel. Seni şimdi merkeze götüreceğiz. Polis memuruna ateş etmek nedir ya? Lan ak akıllı olun biraz ya.
Tamam. Bunu yakaladık. Bakalım. Araba içerisinde de bir şey yapmaz herhalde. O kadar da şey değildir. Gözükmüyor ama araba içerisinde. Şimdi sen gel bakalım. Bana ateş etmek neymiş? Şuna baksana, canımın yarısını azalttın ya. Ulan hırta mısın? Durduk yere niye ateş ediyorsun? Ha? Gel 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 gel. Alın bakalım şunu. Şunu alıyorsunuz. Bu silah sıkmıştı bana. Bunun hesabını görürsünüz gençler. Şimdi bir olay daha varmış. Onu da kabul edelim. Gidelim bakalım. İnşallah uzak bir yerde değildir. Evet, bu da yakınmış. Çok uzak bir yerde değil. Hemen şuradan gittiğimizde yolumuzun üzerine denk geliyor. Yol ver gençler, yol ver. Gerçi kırmızı ışıktasın, bir şey de diyemiyoruz. Ne varmış burada? Bakalım. Hemen gidelim olay yerine. Şimdi burada da kesin bir silahlı kişi vardır ya. Ne olur ne olmaz. Şöyle silahımızı hazır tutalım da. Elektrik silahını. Şuradan mı lan? Yok. He, çalıntı mı yoksa şu araba? He, park ihlali cezası yazmamızı istiyor. Sıkıntı yok ya. Her türlü yazarız. Tamam. Cezayı yazdık. Buraya bak ya. Buraya araba mı park edilir? Akıllı. İyi, şimdi de birkaç tane adam kovalayalım ya. Öndeki aracı tarayalım. Hı, arabaya bin. Arabaya bin. Arabaya bin. Sana in diyen olmadı. Arabada bir sorun yok. Aha. Bunda var mı sorun?
İyi, bunda da bir sorun yok. Bakalım araba bulabilirsek ceza kesebileceğimiz keseceğiz. Yoksa da devam edeceğiz. İlla ceza keseceğiz diye bir durum yok arkadaşlar. Aha, gasp vakası varmış. Hemen gidelim. Hmm. Bakalım neden? Aa, bir de emniyetin orada yaşanıyor ya. Adama bak, adama adama hiç şey yapmıyor mu? Çekinmiyor mu? Buradan gidebiliyor muyuz? Gayet de güzel gidiyoruz. Bak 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 bak. Yine sıkıyor ya. Ha, nasıl da atladım üzerine. <laughs> Aa, işte polisçiliğin böyle olmalı. Sen gel bakalım. Sen var kim olmak? Üstünü ara. Ha, çalınan eşya üzerinde. Tamam. Sen şöyle kelepçeyi geçir bir koluna, yakıştı sana. Şöyle bir şu bayanın yanına gidelim. Üstadım kusura bakma. Al. Çalınan eşyanı sana tekrar veriyorum. Ben tutanağa geçtim onu. Bu adamın boyunun ölçüsünü alacağım şimdi. Gel bak. Oy. Anam bayıldım lan. Ben bayıldım. Aha, adama bir şeyler oldu. Eylemler. Koluma gir bakalım. Gel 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 gel. Gir bakalım şuraya. Tamam. Bunu da aldık. Emniyet şurası. Şuradan atlayıversem aslında arabayla güzel olacak da. Aha, çalıntı bir araba var. Sen dua et. Araba, arabanın içinde adam var yoksa var ya. Heh. Gel bakalım gel. Çık çık da. Niye çıkmıyorsun? Lan niye üstünü arıyoruz ya Allah'ım ya. Yanlışlıkla üstünü aradık. Koluma gir. Gel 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 gel. Seni de verelim.
Tamam. Bunu da kaydettik arkadaşlar. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu ve buna benzer videoların seri halde gelmesini istiyorsanız like atıp yorum atmanız yeterli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.